Mekke'yi terk edin. Kabe'ye gitmeyin. Duyuyorsunuz değil mi? Araplara para yedirmeyin. Allah'a ibadet etmeyin diyorlar özetle. Siz onlara deyin ki Resulullah müşriklerin elindeyken, Kabe putlarla doluyken bile Kabe'yi terk etmedi. Sizin ağzınızla, lafınızla mı biz Kabe'yi terk edeceğiz? Dünya yıkılsa, kıyamet kopuyor olsa, son nefesimiz veriyorsak bizleri Kabe'den kimse ayıramaz. Bu yoldan kimse çeviremez. Değil Mekke'yi müşrikler yönetsin, Mekke'yi en azılı kafirler de yönetse bir gün, biz yine Kabe'yi terk etmeyiz. Kabe Allah'ın haremidir. Medine Resulullah haremidir. Mescid-i Aksa ümmetin haremidir. Biz canımızı veririz, bu mabetleri terk etmeyiz. Biz buraya geliyoruz bu mabetleri terk etmemek için. Bu mabetlere sahip çıkmak için. Kontrol kimde umurumuzda değil. Yönetim kimde bizi ilgilendirmez. Gelir geçer. Ama buralar Allah'ın evidir. Biz tatile gelmedik. Biz Allah'a kul olmaya geldik. Yani bunu burada söylüyorum ki siz Türkiye'ye gidince sosyal medyalarınıza kadar Ümre'ye gideceğine onun parasını şuna ver, Kabe'ye gideceğine bunun parasını şöyle hayır yap diye akıl verenlere o akılları kendilerine kalsın. Bakalım ahirette o akılları onlara fayda verecek mi göreceğiz. Bakalım Kabe'den insanları mahrum etmek, Allah'ın evine gitmeyin diye size ağız dökenleri o son nefeste göreceğiz. Keşke ya Rabbi dünyaya gönderseydin de sürünerek Kabe'ye gitseydim diyecekler. Ama onlara bir daha hayat verilmeyecek. Onlara bu sınav bitmiştir. Onlar kendi yaptıklarının karşılıklarını görecekler. Ama sizler onlara aldanmayacaksınız. Ucunda ölüm olsa Kabe'yi terk etmeyin. Ucunda tehdit olsa Mekke'yi terk etmeyin. Burayı terk etmeyenler kazanacak. Buralar boş bırakılmaz. Mescid-i Aksa'yı boş bıraktık. Yahudi geldi çöktü. Şimdi biz giremiyoruz. Sen Mekke Medine'de terk edersen buraya da giremeyiz. Buraya da sokmazlar adamı. Zamanında bize Filistin ruhu, Mescid-i Aksa şuuru işlenseydi, bizler Mescid-i Aksa'yı zamanında boş bırakmasaydık, bugün orası Siyonistlerin zulmü altında olmazdı. Sahip çıkmazsan gelirler çökerler. Müslüman bu emanetlere sahip çıkacak. Sözünü özü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke müşriklerin elindeyken ne yapmadı? Kabe'yi terk etmedi. İhramları giyin dedi. Mekke'ye gidiyoruz. Ümre yapacağız dedi. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'de Zulhuleyfe Mescidinde 1300 ashabıyla beraber ümre için niyet etti. O mescide beraber gittik mi? Gittik. Orada niyet ettik mi? Ettik.